Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz cevizli ev baklavası. Tarifimizin yapımına bir adet yumurtayla başlayacağız. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, yarım çay kaşığı kadar tuz, 2 yemek kaşığı sirke kullanacağız arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu kullanacağız. Ve üzerine un ilave edeceğiz. Baklavalık un kullanıyoruz. Ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurduk arkadaşlar. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız. Daha sonra yapımına başlayacağız. Bu arada şerbetimizi de kaynamaya bırakacağız. Hamurumuzu dinlemeye bıraktık arkadaşlar. Şimdi şerbetini hazırlayacağız. 3 su bardağı şeker kullanmış olacağız. 3 su bardağı da su kullanacağız. Şerbetimizi ocağa bırakacağız. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp 20 dakika kadar kaynatacağız. Hamurumu dinlendirdim. Şimdi bezelere ayıracağım. Hamurumu 15 eşit parçaya böldüm arkadaşlar. Şimdi onları beşerli gruplar halinde açacağım.
Bol nişastayla açacağız hamurlarımızı arkadaşlar. Şöyle beşerli gruplar üst üste koyacağız. Yaklaşık 20 dakikadır şerbetimiz kaynıyor bu şekilde. Şimdi 2-3 damla limon sıkacağım. 1-2 dakika daha kaynatacağım ve altını kapatacağız. Hamurumu açtım arkadaşlar bir kısmını. Birinci bezesini açtım. Şöyle tepsi ölçüsüne göre keseceğim hamurumu. Alttaki tabanı düzgün olsun diye düzgün çıkardığımız hamuru ilk olarak koyacağız. Kenarda kalan hamurlarını da yerleştireceğiz tepsimizin içine. Şimdi diğer beşli grubumuzu açacağız. İkinci beşli grubumuzu da kestik tepsi boyutumuza göre. Şimdi etrafındaki hamurları önce yerleştirelim. Üzerine ceviz ilave edeceğiz.
Şimdi üzerine eritmiş olduğum 200 gram tereyağını dökeceğim. Kestiğimiz yerlerden bıçağımızı tekrar çekeceğiz ki yağını içine çeksin. Ben küçük boy tepsi kullandım arkadaşlar. Dilerseniz bu ölçülerde dikdörtgen borcamda da yapabilirsiniz. Eğer bu size az gelirse malzemeleri iki katına çıkarabilirsiniz büyük boy tepside yapmak için. Ben baklavamı havuç dilimi şeklini vereceğim. Şimdi biraz kaşıklama işlemi yapalım ki baklavamız böyle bombeli olsun arkadaşlar. Bu arada fırınımı da ayarladım arkadaşlar. 170 derece. Şimdi fırın yolculuğuna doğru gidiyor baklavamız. Baklavamız fırından çıktı arkadaşlar. Ilık baklavaya soğuk şerbet dökeceğiz. Her yerine eşit gelecek şekilde dağıtacağız şerbetimizi. Şerbetini çekmesi için şimdi dinlenmeye bırakacağız. Baklavamız şerbetini tamamen çekti. Şimdi üzerine biraz fıstıkla da süsleyelim ve servisini yapalım.
Tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.